Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda iki haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün sizlerle sosyal medya üzerinde bulunan ve son yıllarda çok popüler olan bir uygulama hakkında konuşmak istiyorum. Şu anda yaklaşık iki milyarın üzerinde abonesi var. Belki de aranızdan bazıları Tik tok abonesi olabilirsiniz. Bu bölümde bu uygulamanın nereden geldiğini, nasıl bu kadar popüler olduğunu ve başarısının arkasında yatan gerçeği konuşacağız. Hadi hazırsanız ilginç ve eğlenceli olduğunu düşündüğüm bölüme başlayalım o halde. Şimdi en basit şekilde şu soruyu sorayım. Tik tok nedir sizce? Sosyal medya mı? Yoksa sosyal bir iletişim ağı mı? Ya da video yayma platformu mu? Yoksa bir eğlence servisi mi? Aslında sınıflandırmak zor. Ama hepsinden biraz var diyebiliriz. Hadi isterseniz bilmeyenler için sizlere bir Tik tok uygulaması nasıl çalışıyor kısaca ondan bahsedeyim. Eğer Tik tok uygulamasını açarsanız karşınıza bir başka Tik tok kullanıcısı tarafından yapılmış bir video ile karşılaşacaksınız. Eğer hiçbir şey yapmazsanız video defalarca tekrar başlar ve biter. Akıllı bir telefon kullandığınızı düşünerek söylüyorum. Eğer elinizi ekrandan yukarı doğru kaydırırsanız bir başka videoya geçebilirsiniz. Peki başka ne yapabilirsiniz?
İzlediğiniz bir videoya bir like yani beğeni bırakabilirsiniz. Veyahut da bir yorum yazabilirsiniz. Ya da beğendiğiniz videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aslında bu anlattıklarımdan sonra bunun YouTube veya başka video paylaşım sitelerine benzediğini düşünebilirsiniz. Ama aslında tam olarak aynı değil. Bu yeni platformun büyüme hızına baktığınızda diğerlerinin çok önünde olduğunu görebilirsiniz. TikTok'un Çinliler tarafından yapılan bir uygulama olduğunu duymuşsunuzdur. Çin'de Şangay'da yaşayan iki arkadaş tarafından kurulmuş. Tam olarak iki bin on dört yılında. İlk kurulduğunda insanlar bu uygulama üzerinden müzik eşliğinde şarkı söyleyebiliyorlardı. Ama uygulama kendi ülkesinde yani Çin'de istediği başarıyı elde edemedi. Sonrasında asıl hikaye ByteDance adlı Çin merkezli bir şirket tarafından geliştirilen ve iki bin on altı yılında piyasaya sürülen bir mobil uygulamadan başlamaktadır. ByteDance ilk olarak iki bin on altı yılında Çin pazarı için Douyin adlı TikTok'un prototipini piyasaya sürdü. Douyin, kısa müzik videoları oluşturmak ve paylaşmak için kullanılan bir uygulamaydı aslında. ByteDance, Douyin'in küresel, küresel bir versiyonunu oluşturarak iki bin on yedi yılında TikTok'u başlattı. TikTok, çeşitli pazarlarda popülerlik kazanmaya başladı. iki bin on sekiz yılında ByteDance bir milyar dolara Musical.ly adlı bir başka platformu satın aldı. Musical.ly, kısa müzikal videoların paylaşıldığı bir platformdu ve TikTok'un popülerliğinin artmasıyla birleşti. TikTok, Musical.ly'in kullanıcı tabanını da alarak dünya genelinde popülerlik kazandı. Özellikle gençler arasında fenomen haline geldi. Peki neden bu kadar popüler oldu sizce? Bu konu hakkında iki bin yirmi senesinde Amerika ve İngiltere'de bir anket yapılmış. Katılımcılara neden TikTok uygulamasını kullanıyorsunuz sorusu sorulmuş. Katılımcıların yüzde altmışının ana sebebi komik ve eğlenceli videolar bulmak olduğu ortaya çıkmış. Diğer en popüler sebep ise boş boş zaman geçirmekmiş. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bu ikinci sebep, sebep bence gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Çünkü günümüzde en değerli kavramlardan bir tanesinin zaman olduğunu hepimiz biliyoruz aslında. Birçoğumuz zamana karşı yarışıyoruz. Hatta sıkı dinleyicilerim hatırlar. Zaman takıntısıyla alakalı bir podcast hazırlamıştım. Eğer konu ilginizi çekerse hmm, yirminci bölümü mutlaka dinleyin derim. Hadi kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Günümüzde TikTok kullanımının en yoğun olduğu kitle tahmin edeceğiniz üzere Z kuşağı. Z kuşağı aslında TikTok'u bir eğlence tüketim platformundan daha fazlası olarak kullanıyor. Mesela iletişim kurmak için kullanıyorlar ya da fikirlerini ifade etmek ve benzer düşünen bireylerden oluşan topluluklar oluşturmak için kullanıyorlar. Peki bu başarının arkasındaki sır ne olabilir sizce? Eğer elinizde akıllı bir telefon varsa ve uygulamayı telefonunuza indirdiyseniz artık siz de bir TikTok kullanıcısı olabilirsiniz mesela. İçerik üretip paylaşım yapabilirsiniz. İşte bu kadar kolay erişilebilir olması başarısının en önemli sebeplerinden bir tanesi. TikTok'un başarısının bir sebebi de dizaynının farklı olması. Bu konuda biraz detay vereyim isterseniz. Örneğin Instagram ve Facebook gibi uygulamalarda mantığı bilirsiniz. Öncelikle Facebook'u düşünelim. Listenizdeki arkadaşlarınız ile sizlerin aile bağı, okul arkadaşlığı veya iş arkadaşlığı olduğunu düşünebiliriz. Facebook kullanıcısıysanız mutlaka bilirsiniz. Arkadaş listenizde olan kişiler zaman zaman çeşitli paylaşımlar yapabilirler. Belki bu paylaşımlardan bazıları gerçekten ilginizi çekmiyor olabilir. Ama yine de Facebook uygulamasında gezinirken bu paylaşımlarla karşılaşabilirsiniz. Bu arada bazı sayfaların veya kişilerin paylaşımlarını görmek istemiyorsanız bunların farklı farklı metotları mevcut aslında. Ama her seferinde uğraşmanız gerekiyor. Instagram'da ise durum biraz daha farklı aslında. Diyelim ki bir yemek sayfasını takip ediyorsunuz. Sayfanın sahibi belirli sıklıklarla yemek tarifi paylaşımı yapıyor. Eğer paylaşımlar ilginizi çekmiyorsa sayfanın takibini bırakabilirsiniz. Gelelim TikTok'a. Tüm anlattığım uygulamalardan daha da farklı. Bir arkadaş listeniz veya takip ettiğiniz bir sayfa olmasına çok gerek yok aslında.
Tabii eğer takip etmek istediğiniz kişiler var ise tabii ki takip edebilirsiniz. Ama TikTok daha çok sizin sevebileceğinizi düşündüğünüz videoları paylaşan bir site. Şimdi aklınıza şu soru geliyor olabilir. Bir uygulama benim hangi tarz videoları sevdiğimi nereden biliyor olabilir? Tahmin edeceğiniz gibi arka planda bir yapay zeka algoritması çalışıyor. Nasıl mı? Size öneri olarak gelen bir videoyu düşünelim isterseniz. Konusu da arıcılık olsun. Eğer bu konu ilgi alanınız değilse muhtemelen ekranı kaydırarak bir başka videoya geçiş yapabilirsiniz. Ama diyelim ki ilgi alanınız tam olarak da arıcılık. Videoyu sonuna kadar izlediniz. Hatta aklınıza bir şey takıldı ve bir defa daha izlediniz. Diyelim ki çok beğendiniz ve bir kalp bıraktınız. Hatta bununla da yetinmediniz. Bu videoyu arıcılık ile ilgilendiğiniz, ilgilendiğini bildiğiniz bir arkadaşınızla paylaştınız. Bingo! İşte bu durumda TikTok uygulaması sizin hangi tarz videolardan hoşlandığınızı biliyor artık. Bu nedenle uygulama size rastgele videolar önerirken arıcılık konusuna ilginiz olduğunu bildiğinden o tarz videoları daha sık önerecektir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım anlattıklarım ilginizi çekmiştir. Sizler de birer TikTok kullanıcısı mısınız yoksa? Yoksa hayatınızda bu uygulamayı hiç kullanmadınız mı? Umarım bugün birçok yeni bilgi edindiniz. İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam yetmiş civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. İki haftada bir de yeni bir bölüm ile karşınızda olacağım. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam altı dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.